Ben artık çok yoruldum, konuşacağım. Ben dün akşam Galatasaray maçı ile ilgili konuşmak istiyordum ama hiç gerek yok. Ya bir şey söyleyeyim mi? Milyon dolarlık takımımız var. 300 milyon bilmem küsür. Benim o kadar param yok, bilmiyorum. Ama bir En-Nesyri var bizde. Ayağına top geliyor. Kaleye vuramıyor. Ben gitsem o kaleye vururdum, biliyor musun? O En-Nesyri var ya, gitsin bal ligine. Daha bir şey demek istemiyorum. Saadettin Saran başkanım. O En-Nesyri'yi gönder. O En-Nesyri'yi gönder.
Bak Kerem'e söyleyin, Kerem'e. Ya ben üzüldüm üzüldüm. Kerem top oynuyor baba Kerem. Kerem top oynayın, top top.
Yürüsün gitsin dayı, yürüsün gitsin ya.
He top oynayın. Bak Ankara'dan geldi, top oynayın top.
Adam Ankara'dan geldi.
He top oynayın top.
Yazık ya. Yazık ya.
He top oynayın. O Kerem'e söyle top oynasın.
Dün akşam Samsunspor maçındaki rezilliği gördük. Adamların penaltısını yediler. Haramzadeler yediler, gördük. Bu akşamki rezilliği de görüyoruz. Ya başkan, Saadettin Başkan, şu takıma bir forvet al be. Lütfen Allah rızası için o sol beki al. O sol beki al, o orta sahayı al, o kanadı al. Yani stoperi al. Bu işleri çözün artık ne olur. Ya değiştiniz artık bir şey olsun yani bu takımda. Atağa çıkamıyor takım. Artık bir şeyler çözülsün. Biz de şampiyon olalım, bu hasret bitsin be.
Abi benim üzüldüğüm nokta şu abi. Şimdi bak Fenerbahçe puan kaybedebilir. Şey yapabilir ama top toplayıcı çocuğun bile Fenerbahçe'ye saygısı yok. Böyle şey yapıyor, ukalalık yapıyor. Top toplayıcı çocuklara Fenerbahçe'nin büyüklüğünü anlatmak lazım. Teşekkür ederim.
Siz neyden bahsediyorsunuz ya? Kadıköy'den geldik buraya. Başakşehir'e geldik dağ başına. Ne olursa olsun. 1,5 saattir taraftarımızı içeride bekletiyorlar. Kasımpaşa maçında 50 dakika beklemişlerdi. Burada bir saat bekletiyorlar. İyicene delirdik artık. Arkadaşım içeride, arkadaşım da gideceğiz, gidemiyoruz. Şöyle bir şey var. Yine bir hakem skandalı yaşadık. 2-1. 2-1 bitmesi gereken maç ağlara girmiş golü bıraktılar. Kim olduğunu biliyorsunuz. Ali Şahsaran o günkü maçımızda derbideydik. O günkü maçımızda da el vardı. Eli buraya kadar da mı uzandı? Nereye kadar uzanıyorsa uzansın eli. Biz yine Fenerbahçe'yiz. Biz yine Cumhuriyet takımımız ve kazanacağız. Kesinlikle ve kazanacağız. Şuraya geleyim. Daha demin Saadettin Saran'la göz göze geldim. Dedim ki ona, Saran Başkan dedim, bu maçı vermeyecektin. Bu maçı bize alacaktın dedim. Yutkundu. Aramızda 2 metre vardı. Yutkundu.
Bir şey diyemedi. Yutkundu, bir şey diyemedi ama o benim simamı unutmamıştı. Bu maçı vermeyecektik. Gerçi vermedik. Onlar bir şekilde kazandı ama dünkü gibi, Samsunspor'daki gibi yani yazık. Bakın Galatasaray yani futbol kulübü yorumlara baksın ya. İnsanların yorumlarına baksın. Şöyle tutan, mikrofon tutan bütün Galatasaraylıların 3'te 2'si, hatta 3'te 3'ü diyor ki Galatasaray orada gerçekten penaltıydı. Galatasaray bile kabul ediyor orada el yaptığını. Ama hakem parayı kabul ettiği için kabul edemiyor. Yani gerçekten rezalet diyorum ve tek yol şampiyonluk, tek yol Fenerbahçe. Kesinlikle tam yol ileri, tam yol Fenerbahçe. Kendinize iyi bakın.
Ne diyeyim? Tek bir şey söyleyeceğim biliyor musun? El Nesri'yi Fenerbahçe'de tutmak bu takıma ihanettir. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Bu kadar. Beraberliği El Nesri'ye bağlıyorum. Pas verse gol.
Vallahi ben çok fazla bir şey düşünmüyorum. Yani her şey açık açık ortada aslında. Bakıldığı zaman Okan Buruk bir açıklama yaptı dün. Doğal konumdaydı dedi. Acaba rakibe kendisi için, yani rakip de olsaydı bu hareket, rakip yapsaydı acaba aynı açıklamayı yapar mıydı? Pek sanmıyorum. İnşallah önümüzdeki maçlara bakacağız yani. Biz Fenerbahçe'yiz. Devam.
Evet abi. Şimdi maç çok kötü geçti. Hakemden mutsuzum. Onun yüzünden mutsuzum. Maç hakkında diyeceklerim bu kadar. Ama yine söylüyorum, Fenerbahçe şampiyon olacak bu sezon. Yine söylüyorum, son sözümüz Fenerbahçe.
Biz herhangi bir ilk 11 futbolcumuza sallamıyoruz. Her zaman her yerde en büyük Fener. Bunun da kanaatini burada da gösterdik. En büyük de biziz. Şampiyon da biziz inşallah. Böyle şeyler olabilir. Kazanabiliriz, yenilebiliriz. Hiç fark etmez. Ama bu en büyük Fener olup olmadığını değiştirmiyor abi. Abi benim küfür etmem lazım.
Bunlar var ya, şikenin adı, şikenin adı bunlar.
Evet, beraberliği neye bağlıyoruz?
Bunlar var ya, beraberliği neye bağlıyoruz biliyor musun? Kerem'e bağlıyoruz kesinlikle.
Kerem'e mi bağlıyoruz sadece?
Ya Kerem, bir de bir kişi daha var, onun ismini söylemek istemiyorum. İsmini söylemeyeyim, yıldızlığı artmasın.
Kim o?
Bakın buna teknik direktör değil, o konuşmasın artık. Saadettin Saran girsin. Bakın gir. Gir Saadettin Saran. Gir. Konuş de ki seni göndereceğim de bak. Bir daha böyle yapıyorsan yürü git de. Bak Saadettin Saran'ı söylüyorum. Gitsin. Bak yoksa onun koltuğu da sakatı düşecek. Bak. Aa, bak. Bak bu Fenerbahçe öyle kolay bir takım değil yani ha. Saadettin Saran bak diyorum. Sen teknik direktörü bırakma. Bu iş araya gir. O adamla bak, bugünkü o adamla konuş. O futbolcumuzla konuş. Yoksa senin koltuğun da sıkıntıya girecek.
Yapı var.
Belli ki siz de işten çıkmışsınız, gelmişsiniz Fenerbahçe için.
Yapı var. Ya evet.
Evet, görüyoruz fedakarlıkları.
Ya Kadıköy'den geldim. Hanım var, çocuk var. Bekliyoruz. Böyle bir şey olamaz ya. Olamaz. Hadi biz tamam. Biz yani şöyle de yapamıyoruz. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak biz şike de yapamıyoruz ki Galatasaray gibi. Yapamayız. Bizi onurluyuz. Cumhuriyet takımıyız. Ne? Galatasaray dün ne yaptı? Ne yaptı? Aldı. Aldı. Bununla aldı.
Evet.
Kimi aldı? Ya bunu herkes söylüyor ya. Galatasaraylı yorumcu söylüyor. O Rasim var ya Rasim. O bile söyledi. Rasim Ozan. Arkadaşım duyuyor. O bile söyledi. Rasim Ozan bile söyledi.
Öncelikle En-Nesyri o kaçırdığı pozisyon hiç normal bir pozisyon değil. Bir santraforun onu atabiliyor olması lazım. Genel olarak da iyi oynamadık. Ben burada bu yaşımda geliyorum, destekliyorum. Bir sürü çocuklar geliyor ama hiçbir katkımız oluyor. Karşılığını alamıyoruz.
Bak Kerem'e söyleyin Kerem'e. Ya ben üzüldüm üzüldüm. Kerem top oyna baba Kerem. Kerem top oynayın top top.
Yürüsün gitsin. Yürüsün gitsin dayı.
He top oynayın. Bak Ankara'dan geldi top oynayın top.
Yürüsün gitsin ya. Adam Ankara'dan geldi.
He top oynayın top.
Yazık ya. Yazık ya. Yazık ama ya.
He top oynayın. O Kerem'e söyle top oynasın.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Milyon dolarlık takımımız var. 300 milyon bilmem küsür. Benim o kadar param yok, bilmiyorum. Ama bir En-Nesyri var bizde. Ayağına top geliyor. Kaleye vuramıyor. Ben gitsem o kaleye vururdum biliyor musun? O En-Nesyri var ya, gitsin bal ligine. Daha bir şey demek istemiyorum. Saadettin Saran başkanım. O En-Nesyri'yi gönder. O En-Nesyri'yi gönder.
Fenerbahçe Başkanı.